Bu işin ticaretini veya bu ürünlere nasıl ulaşacağız? Hangi yollarla alabiliriz? Biraz bunlardan bahsediyor olacağım. Şimdi bizim bir tane paketimiz, sadece ben bu ürünü denemek istiyorum diyen bir kişinin almış olduğu bir paket iki yüz yetmiş beş T L. Az önce görmüş olduğumuz sekiz tane üründen herhangi bir tanesini iki yüz yetmiş beş T L'ye alabiliyorsunuz. üç tanesini beş yüz on T L'ye alabiliyorsunuz ve buradaki birim fiyatı yüz yetmiş T L'ye geliyor arkadaşlar. Direkt daha ikinci aşamada iki yüz yetmiş beş T L'den bir birim fiyatı olan bir paket ürün yüz yetmiş T L'ye düşmüş oldu. Altılı pakette bu dokuz yüz T L ve buradaki birim fiyatı yüz elli T L. on iki paket bin sekiz yüz ve yine birim fiyatı yüz elli T L. on sekiz, otuz altı ve altmışlı olarak bizim mevcut paketlerimiz var. Ve bunun on sekizde iki bin altı yüz on T L, bin yüz kırk beş T L'ye geliyor. otuz altı ürün beş bin kırk T L, yüz kırk T L'ye geliyor. altmış ürün sekiz bin yüz T L ve yüz otuz beş T L'ye gelmiş oluyor. Yani başlangıçta bir paket ürün alan bir kişi iki yüz yetmiş beş T L'ye alırken yüz otuz beş T L'ye minimum bu ürünü alabiliyor. Bu da özellikle ticaret yapan kişilerde şöyle bir mantık vardır. Kişiler alırken kazanır. Buradan da alırken kazanç elde edebileceğiniz bir durum söz konusu. Peki global bir durumdan bahsetmek, bahsettiğimiz için şöyle bir durum var. Bunların yirmi beş, elli, yüz, iki yüz, üç yüz, altı yüz ve bin puan dediğimiz noktalar var. Yani ben işe başladığımda sekiz bin yüz lirayla başlarsam bunun adı bin puan. E, yurt dışında da başlarsa ona da geleceğim. Onun da yine farklı bir terimi kullanmış olacağız. Peki yurt dışı ürün paketlerini geçeceğim. Dolar, euro olarak devam ediyor. Yurt dışı kat sayısı var. Sadece bundan bahsedeyim. Bizim fiyatlarımız yurt dışında dolar ve eurodan dolayı daha pahalı. Ama şirket burada çok güzel bir katsayı koymuş. O da şöyle. Şimdi ben organizasyona başladım.
Benim organizasyonumdan Avrupa'dan giren bin puanlık bir kişi benim hesabıma bin üç yüz puan olarak yansıyor. Yani bir nokta üç ile çarpılarak bin üç yüz puan olarak yansımış oluyor. Haliyle buradaki bütün kazançlarımı bin üç yüz puan üzerinden hesapladığı için benim şirket burada oradaki durumdan dolayı zararımı karşılamış oluyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, benim on bin puanım oldu. Yurt dışından açmış olduğum kişilerden dolayı ve on bin puan benim hesabıma on üç bin puan olarak yansıtılmış olacak. Bu da bizim için önemli bir durum. Şimdi tavsiye primi dediğimiz, yani beni bu organizasyona e, başlamama vesile olan, sizi bu organizasyona başlamanıza vesile olan kişilere ödenen referans. Bunu çok basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bizim burada görmüş olduğumuz puan değerleri bundan sonraki hesaplamalarımızda işe yarayacağından dolayı burası önemli. Şimdi ben Ahmet Bey'i organizasyonuma dahil ettim. Ahmet Bey bin puanla başladı ve bana şirket iki yüz elli puan, yani birinci sıramdan yüzde yirmi beş bir referans geliri ödemiş oldu. Örnek veriyorum, yüz puanla başladı Ahmet Bey, bana şirket yirmi beş puan, bizim çarpanımız beş nokta üç T L ile çarpılıyor. Yani buradaki puan katsayısını hepsini beş nokta üç ile çarpabileceksiniz. yüz puanla başladı. Benim almış olduğum kişi yirmi beş puan, bin puanla başladı. iki yüz elli puan çarpı beş nokta üç, bin üç yüz yirmi beş T L, sekiz bin yüz lirayla almış olduğumuz bir kişinin referans ücreti. Bu çok ciddi bir rakam. Ben organizasyona sekiz bin yüz lirayla başlayacağım ve benim hesabıma şirket bin üç yüz yirmi beş T L para yatırmış olacak. Bu gerçekten çok önemli bir oran. Ve bu on kişi, yirmi kişi, yüz kişi olabilir. Hiç fark etmez. Oran hep yüzde yirmi beş. Onun dışında ben Ahmet Bey'i almıştım ya. Ahmet Bey'in almış olduğu kişilerden de ikinci sıramdan yüzde beş, yine bin puandan örnek verelim. bin puanın yüzde beşi elli puan çarpı beş nokta üç, iki yüz altmış beş T L'de referans geliri alabiliyor.
Yani on tane bin puan aldım. bin üç yüz yirmi beş çarpı on yaptım. Onlar da onar kişi aldı. İkinci sıramda yüz kişi oluştu. yüz çarpı iki yüz altmış beş T L yine sadece referanstan ikinci sıradan para kazanabiliyorum. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Referansla ilgili soru yok muhtemelen. Chat bölümüne de bakıyorum bu arada. Evet, burada önemli bir fark var. Birçok firmada rastlamadığımız ve çok önemli olan bir fark var. Şirket diyor ki ben sana yüz puanla başladığın için yirmi beş puanlık referans ücreti ödemiştim. Yani Ahmet'i sen başlatmıştın yüz puanla, yirmi beş puan ödemiştin. Sonrasında Ahmet üç yüz puana çıkmak istedi. Ahmet üç yüz puana nasıl çıktı? Önce ona bakalım. Ahmet'in almış olduğu altı ürün on sekiz ürüne çıkacak paketi. Aradaki on iki ürün yüz kırk beş T L üzerinden sistem hesaplayacak. Yani indirimli fiyat üzerinden hesaplayacak ve paketini yükseltebilecek. Süre sınırı yok. Süresiz. Ve aynı zamanda sponsoru olan kişi, ben burada yirmi beş puan almıştım. Burada yetmiş beş puan almam gerekiyordu. Aradaki referans farkını yine sponsoru olarak ben alabileceğim. Bunun da süre sınırı yok. Hem paket yükseltmelerde sınırı yok. Hem referans alma konusunda yine bir e, süre sınırınız yok. Bu da gerçekten çok ciddi bir avantaj olarak düşünebilirsiniz. Devam ediyorum. Liderlik tavsiye primi. Şöyle, evet, burada çok sevdiğim bir kazanç daha var. iki artı iki primi. Şirket diyor ki hoş geldin, hayırlı olsun. Başladın. Allah sağlık sıhhat versin. Bu ürünleri kullan, zaten sağlığına kavuşursun inşallah. Bir problemin varsa, yoksa da lütfen kullan, problemle karşılaşma. Ben organizasyon kurmaya başladım. Sağımda elli puan, solumda elli puan. İstersem iki tane yirmi beş puan, fark etmez. elli puandan kastımız beş yüz on T L. İki tane beş yüz on T L'lik birini organizasyonuma dahil ettim. Bir sağ bir sol yaptım. Ekranımda görüyorum Çağlar'ın ve Çağım'ın.
Şirket diyor ki bu sağında ve solunda elli puan olduğunda bir sonraki ayın aktifliği benden. Yani bir sonraki ay dükkanını ben açacağım senin yerine diyor. Bunu yaptığın için problem yok. Bu elli elli değil de toplamda yüz yüz olsaydı, yani iki tane elli, dört tane yirmi beş, bir tane yüz, bir tane de yüz diğer tarafı olsaydı ekstradan artı iki ürün hediye alacaktım diyor. Bakın sağ yüz sol yüz yaptım. Yani yirmi beş puan, yirmi beş puan, elli puan zaten referans aldım. Öyle düşünün. iki yüz altmış beş T L zaten kazandım. Üstüne aktifliğimi bedavaya getirdim. Ve üstüne şirket bana artı iki ürün hediye verdi. Perakendeden satarsam yedi yüz T L de oradan gelmiş olur. Sadece yapmış olduğum dokuz yüz, dokuz yüz, bin sekiz yüz T L'lik satıştan şirket bana referans olarak iki yüz altmış beş T L ve ürün olarak da yedi yüz T L'lik bir ürün vermiş oldu. Bu gerçekten çok ciddi bir oran olarak da düşünebilirsiniz. Devam ediyorum. üç bayi primi. Şimdi biz burada iki üzerinden gittik ya. Bozmuyorum örneği. iki değil de üç oldu burası. Yine aktifliği aldım. iki artı, artı iki ürün hediyemi aldım. Ve toplamda üç kişiyle altı yüz puan olduğunda toplam, yani elli, elli, altı yüz, yüz, üç yüz, üç yüz fark etmez. Toplam altı yüz puanda şirket bana bir beş yüz otuz T L daha para ödemiş olur. Yani yüz puan daha ödemiş olur. Bu da ciddi anlamda bir avantaj sağlamış olur. Bu da üç bayi primi. Yani üç yeni kişiyle iki değil de üç yeni kişi oldu. Bir yüz puan daha, yani beş yüz otuz T L daha almış olurum. Bunun gibi düşünebilirsiniz. dört bayi primini anlatacağım. Bir tane soru var. Paket yükseltme hakkı kaç defa referans verir diye bir soru var. İstediğiniz zaman, istediğin nokta, yani şöyle altı paket varsa ara olarak altı pakette de tek tek çıktın, her defasında referans primi almaya devam edersin. Böyle bir sınır yok. üç bayi priminde de ne yaptık? O ay üç yeni kişi aldık. Dedi ki şirket, dört bayi priminde sadece birinci sıran değil, İkinci sıralarını da dahil ederek bu sefer eski yeni fark etmez. Toplam dört kişiden veya sekiz kişiden on altı kişiden fark etmez. bin puan geldi. Ekstra bir yüz puan daha ödemiş olurum diyor. Yani örnek veriyorum arkadaşlar. bin puanı o ay yapmış oldunuz. iki yüz elli puan eşleşme, iki yüz elli puan e, referans aldınız. Örnek veriyorum. Aktiflik aldınız. Artı iki ürün hediye aldınız ve bin altmış T L para kazanmış oldunuz. Sadece dört pay primine kadar. Daha diğer kazançlara geçmeden. Bu da gerçekten çok ama çok etkili bir durum diye düşünüyorum. Burayı geçtim. Evet. Takım primi. Burası ben iki ağaç kurdum. Ahmet ve Mehmet. İki organizasyon kurdum. Ahmet'in organizasyonu ve Mehmet'in organizasyonu. Ahmet'in organizasyonu yüz bin puan yaptı. Mehmet'in organizasyonu yüz yirmi bin puan yaptı. Onlarla beraber, onların almış oldukları bütün kişilerle beraber yüz bine yüz yirmi bin puanlık bir işlem hacmi gerçekleştirdik. Biz de almış olduğumuz takım primi buradaki paketlere göre yüzde dört, yüzde sekiz, yüzde on dört, yüzde on beş, yüzde on altı, yüzde on sekiz ve yüzde yirmi oranında bir takım primi alabiliyoruz arkadaşlar. Ciro aynı ciro, değişen bir şey yok. Sadece kendi paketim. Örnek veriyorum. Benim paketim yüzde dört ise yüz bin puandan dört bin puan çarpı beş nokta üç. Paketim yüzde yirmi ise aynı cirodan dört bin yerine yirmi bin puan çarpı beş nokta üç. Yani beş kat gibi takım priminde de buradaki farkı net bir şekilde görebilirsiniz. Haliyle tabii ki buradaki e, oranları da avantajı görünmüş oluyor. Takım priminde de durum bu şekilde. Şimdi kariyer var. Kariyerler var. Kariyer şartımız var. Kariyerlerin ödülleri var. Şirket diyor ki, ve bu da çok önemli bir nokta bence. Birçok doğrudan satış sektöründe bu da bir handikap olarak görünebilir.
Burada gerçekten ciddi bir avantaj olmuş durumda. Ben kısa hattımda o ay çalıştım. bin puan oldu. Uzun hattımda üç bin puan oldu. Kısa kolumda bin puan, kısa hattımda bin puan olduğu için benim kariyerim start kariyeri. üç bin puan olduğu için aynı durumlarda beginner kariyeri. altı bin puan olduğunda Pearl, on iki bin puan olduğunda Safir, yirmi beş bin, elli bin, yüz bin, iki yüz elli bin, beş yüz bin, bir milyon diye gidiyor. Genel mantığı sadece anlatmak istiyorum burada. Şirket diyor ki sen Safir kariyerine gelmek istiyorsan, yani bir, iki, üç, dördüncü kariyere gelmek istiyorsan kısa hattından on iki bin puan çevir. Ve bu on iki bin puanın iki tane kısa hattından iki tane ikinci kariyer çıkart. Senin birebir almış olduğun kişi olması önemli değil. Mevcut organizasyonda, sponsorluk ağacında ki herhangi birinin iki tane iki kariyer atlaması senin için yeterli. Ve uzun hattından da bir tane kariyer almak yeterli. Burayı biraz açacağım. Burası çünkü önemli bir nokta ve ciddi bir fark noktası aslında. Şimdi normal şartlarda arkadaşlar birçok firmada bu çok fazla kariyer isteyerek, çok fazla birinci sıra, yani senin alman, alman gereken kişiler olduğunda çok ciddi şeylere çıkıyor orası ama ben burada basit bir şekilde anlatacağım. Şimdi ben başladım organizasyonuma. Benim bu tarafımda otuz bin puan oluştu. Bu tarafımda on iki bin puan oluştu. Ve bu on iki bin puandan iki tane kısa kolumda iki tane kariyer, bir tane de uzun kolumda bir tane ikinci kariyeri çıkartmış oldum. Dördüncü kariyere gelmemiş. Hep mantık iki alt gibi düşün. Burada ay bitti. Burası sıfır oldu. Eşleşmemi ve kariyerimi aldım. Buradan on sekiz bin puan arttı. Bu on sekiz bin puan benim önümüzdeki ay başlayacağım puan. Ben buraya on sekize sıfır olarak başladım bir sonraki aya. Ve buraya otuz iki bin puan yaptım. Buraya da elli bin puan yaptım.
Normal şartlarda bazı firmalarda elli bine elli bin olmak zorunda Emerald kariyerini almak için. Buradaki Emerald kariyeri elli bin puan. Ama burada geçen aydan toplananla beraber elli olduğunda, yani devreden puanlar sizin kariyerinize sayılmış oluyor. Bu da bizim için kariyer almamızda ciddi bir kolaylık. Bu da yine önemli bir nokta. Döndük buraya. İşte kısa kolumuzda iki, uzun kolumuzda bir kariyer çıkartmak koşuluyla, iki alt kariyerden çıkartmak koşuluyla almış olduğumuz kariyer şartı. Tabii burada şirket diyor ki sen burada yapmış olduğun kazançlardan kariyer atladın ve bu kariyerlerde de burada iki ağaç çalışıyor. Şimdi Çağlar Hanım'ı buraya aldık. Ağaca girdi. Şöyle başladı. Bir, iki kişi aldı. Üçüncü kişiyi buraya aldı. Dördüncü kişiyi buraya aldı. Bu bunun takım ağacı. İki kolu var. Başka yok. Ama aynı ağaçta Çağlar Hanım'ın burada almış olduğu dört kişi de bir, iki, üç, dördüncü sıra olarak yanlamasına sınırsız şekilde devam ederek gidebilir. Buradaki eşleşme primleri buradaki yana derinlik sistemiyle çalışır. Örnek veriyorum. <coughs> Benim birinci sıramda on kişi var. Ve bu on kişinin kazancı yüz bin T L. Ben de start kariyerine geldim. Bunun yüzde beşini alırım. Birinci sıramda. Beginner kariyerine geldim. Buradan yüzde sekiz, ikinci sıramdan yüzde beş alırım. Pearl kariyerine geldiğimde yüzde on ikiye yedi, Safir'de on beşe dokuz, Ruby'ye yirmi, on bir, beş gibi <coughs> beş derinliğe kadar da devam eden bir eşleşme primi var. Bu da yine önemli bir nokta. Yani sen altındaki kişilere para kazandır, ekstradan eşleşme primiyle daha fazla para kazanç gibi görünebilir. Ve bizde arkadaşlar bu bütün satış ciroları aylık olarak yapılır. Bazı firmalarda bu haftalık ve daha zorlayıcı bir sistemle karşımıza çıkmış oluyor. Almış olduğumuz kariyerlerde, yani bu almış olduğumuz işte Pearl kariyerinde iki yüz puan, Safir'de dört yüz, Ruby'de bin puan, Emerald'da iki bin puan kariyer ödülü olarak da alıyoruz. Yani ben o kariyere geldiğimde iki yüz puandan altmış bin puana kadar <coughs> özür dilerim, altmış bin puana kadar bu kariyer primlerini alabiliyorum. Bitti mi? Bitmedi. Sen kariyer aldın ama altındaki kişiye de kariyer aldırdın.
O zaman da sana yine Pearl kariyerinden başlayarak World Master kariyerine kadar yüz puanla otuz bin puan arasında bir kariyer, onu kariyere çıkarttığın için liderlik primi ödemiş olurum diyor. Bu şekilde bu da yine önemli bir kazanç. Araç destek primimiz var arkadaşlar. on bin puan ile on dokuz bin puan arasında üç ay arka arkaya yaptığınızda araç kalifikasyonuna girmiş oluyorsunuz ve şirket size beş yüz puan, on on dokuz bin arasında beş yüz puan, yirmi yirmi dokuz binde sekiz yüz puan, otuz kırk dokuzda bin iki yüz, elli bin puanda da bin altı yüz puan size araç geliri ödemiş oluyor. Bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz. Bir kazanç daha var. Dünya cirosu primi master ve üzeri kariyerlerde almış olunan bir dünya cirosu. Yani şirketin e, o ay çevirmiş olduğu e, yüzde iki, yani cironun yüzde ikisi master ve üzerindeki kariyerde gelen kişilere dağıtılmış oluyor. E-mağaza geliri. Ben kayıt olmak istemiyorum. Ben sadece ürün almak istiyorum. Ee, üyeliğe gerek yok gibi kişiler olabilir. E-mağaza gelirinden linkinizi atıyorsunuz. Oradan alışverişini gerçekleştiriyor ve sizin hesabınıza yüzde otuz e-mağaza geliri yansıtılmış oluyor. Bu da yine önemli bir nokta. Benim başka bir satışla işim yok. Ben sadece senden ürün almak istiyorum. Tabii ki alabilirsin. Şu linki doldur. Ürün sana gelsin. Şirket bana ödememi yapar. Ben seninle hiç para alışverişine girmeyeyim gibi düşünebilirsiniz. Kazanç planı genel itibariyle bu. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım